Çok güzeller. Bir tane de ölmeyi unutmuş İsrail sazanı burada, 1,5 kiloluk. Ölmeyi unutmuş İsrail sazanı var burada. Ölmeyi unutmuş İsrail sazanı. 2,5 kilo neredeyse. Çok büyük.
Sen bence büyüğü al. Ramazan amcan seni şey çeksin. Resim çeksin.
Bu büyük değil mi?
Evet.
Bu.
Sen başlasana video sana zahmet. Küçük balıkçı kampta salımını yapıyor.
Çok çok güzel
Buraya da.
Oraya da bak.
balık. Hem kısa boylu, hem geniş, hem kilolu göbekli bir balık.
Sal oğlum hadi. Oraya bak. Buraya girmene gerek yok ya.
Tamam abi.
Normal yazın değil bu. Bak Ramazan amcana da bak.
Dur öpeyim sana.
Ne diyorsun salarken?
Salıncandır. Büyü de gel hadi.
Adamsın. Ötekini de sal.
El salla kameraya.
Sedat abi küçük balıkçı diyor sana.
Seven abi.
Hadi.
En büyüğü. Bu 5 kilo geldi.
Onu da sal paşam.
Çok güzel. Kendi kaçmasın ama.
Kaçarsa da kaçar. Ne yapalım?
Zaten salacağız.
Şuraya basabilirsin. Bak önce Ramazan amcana bak. Yakala bırak candır diyor. Tamam şimdi Ramazan amcana dön.
Evet.
Kaldıramıyor. <laughs>
Balığın büyüklüğü belli olmuyor ama kaldıramıyorum ki hiç. Bak oraya dön.
Heh. Tamam. Şimdi salalım yavaş yavaş. Hadi.
Oradan doğru bak. Tamam Ramazan amcana bak. Oğlum o tarafa bak, o tarafa.
Tamam, ben oraya dönerim. Sıkıntı yok.
Taşıyamam 5 kilo balık.
Abi biz bu işin sportif tarafındayız Gökhan abi. Tarttık 5 kilo geldi. Baksana lan öpme lan balığı. <laughs> Ayağını ıslatma fazla. Sağ ol. Ne diyorsun?
Dur salıncandır. 2
Kaç kilo olsun gelsin?
20 kilo. Ay.
İnşallah.
Çok güzel. Sazan zaten bıcıklı. Pullu. Hadi bir de gel.
Adamsın lan.
Git lan. Gitmiyor.
Dur. Karp saklayıp girme bak, ıslatma sakın ayağını. <laughs> Geri yakaladı.
Hadi. Hadi bir de gel. Çok güzel.
Aferin saldım. Buraya bak. Tebrikler paşam.
Bir de buraya.
Çok güzeldi ya.